ABD'ye firar eden FETÖ'nün önde gelen isimleri lüks yaşamlarıyla dikkat çekiyor. Emre Uslu, Virginia eyaletinin Fairfax kentinde 400 bin dolarlık müstakil bir evde yaşamını sürdürüyor. Cevdet Türkyolu, Gülen'in sağ kolu, Pensilvanya ve Florida eyaletlerinde 7 konutu bulunuyor. Hakan Şükür, San Francisco'da lüks bir restoran işletiyor. Yaklaşık 3 milyon dolar değerindeki evde oturuyor. Ahmet Sait Kavurmacı, Ömer Faruk Kavurmacı'nın ağabeyi, Hakan Şükür'ün işlettiği restoranın sahibi olarak biliniyor. Aynur Öksüz, Adil Öksüz'ün eşi, New Jersey'de 3 katlı müstakil bir evde yaşamını sürdürüyor. Abdülhadi Yıldırım, Adil Öksüz'ün kayınbiraderi, Manhattan manzaralı lüks iş yerinde otomobil satışı yapıyor. Osman Nakıboğlu, Naksan Holding'in içini boşaltarak 22 milyon dolar kaçırdığı biliniyor. Kaliforniya eyaletinde 2,5 milyon dolar değerindeki evde yaşıyor. Fetin ve Fatih Kazancı kardeşler. Bankasya'dan 100 milyon lira kredi çekerek ABD'ye kaçtıkları biliniyor. Virginia ve New Jersey'de seramik ve mermer fabrikası işletiyorlar. FETÖ'nün önde gelen firari yöneticileri kaçırdıkları servetleriyle ABD'de oldukça lüks içinde yaşıyor.